Starttaki yerini aldı. Start verildi ve Arjantin Jokey Kulübü koşusu başladı. Koşuya katılan 9 safkan için toplu bir çıkış oldu diyebiliriz. İç kulvardan 1 numaralı Artikmen yaptığı ataklarla liderliği aldı. Ona eşlik eden 7 numaralı Galipan oldu. 1,5 boy kadar geride dış kulvarda 3. 3 numaralı Kafkaslı ilerliyor. Hemen yanında 8 numaralı Gece Rüzgarı 4. sırada. Bunların 1,5 boy kadar gerisinde 6 numaralı SS Runner 5. sırada, ilk virajdan çıkılmak üzere 2000 metre start yeri geçiliyor. 1 numaralı Artikmen koşuda liderliği yapıyor. 2 boy gerisinde iç kulvarda 7 numaralı Galip onu kovalıyor. Onların 2 boy kadar gerisinde 3. iç kulvarda 8 numaralı Gece Rüzgarı. Bu safkanın hemen dışında 3 numaralı Kafkaslı 1800 metre start yerini 4. geçerken 2,5 boy kadar geride 5 numaralı Yaramaz Çocuk 5.liğe sarktı. Hemen içinde 6 numaralı SS Runner 2 boy kadar geride dış kulvarda 2 numaralı Cihanım, içinde 9 numaralı Karabekmez. 1600 metre start yerini 3 boy geride son sırada geçti 4 numaralı Kalimdor. Bu şekilde safkanlar 1400 metre start yerini geçmek üzere. 1 numarada Artikmen'in liderliği sürüyor. Fark 1,5 boy kadar ikincilikte 7 numarada Galipan yerini korudu. İç kulvarda üçüncülükte 8 numarada Gece Rüzgarı, pistin dışında 3 numarada Kafkaslı. 1,5 boy kadar geride 5 numarada Yaramaz Çocuk, içinde 6 numarada SS Runner. 2 boy kadar geride bariyer dibine yakın 9 numarada Kara Bekmez. Onun dışında 2 numaralı Cihan'ın grubun şimdi 1 boy gerisine geliyor. 4 numarada Kalimdor. 1000 metre start yeri geçilmek üzere. Liderlik 1 numarada Artikmen'de liderliğini sürdürüyor bu safkan dışında 7 numarada Galipan var. Farkı yarım boya kadar düşürdü bu metrelerde. 800'e yaklaşılırken 3. dış kulvarda 3 numarada Kafkaslı tempoyu artırmaya çalışıyor. İçinde 8 numarada Gece Rüzgarı önlerde kalma çabasında 2 boy kadar geride. 5 numarada Yaramaz Çocuk öndeki dörtlüyü takip ediyor. Onların 1,5 boy kadar gerisinde dış kulvarda 2 numarada Cihan'ım, içinde 6 numarada SS Runner, dışında 9 numarada Kara Bekmez 2 boy geride. 4 numarada Kalimdor sırasıyla viraj dönüldü. 7 numarada Galipan düzlükte temposunu artırıp 1 numarada Artikmen'i yakalayıp ondan liderliği almayı başardı. Farkı da 1,5 boya kadar çıkardı. Ortadan 4 numarada Kalimdor'un, 5 numarada Yaramaz Çocuğun, gerilerden 8 numarada Gece Rüzgarı'nın çabalarıyla son 200 metreye yaklaşılıyor. Pistin dışından 8 numarada Gece Rüzgarı geldi. Ortada 5 numarada Yaramaz Çocuk ve 7 numarada Galipan mücadelesine en dış kulvardan 2 numarada Cihan'ım, içeriden Kalimdor katılıyor. 4 safkan yan yana, nefes nefese, baş başa son metreler. Cihan'ım, Galipan, Gece Rüzgarı ve Kalimdor. Müthiş final, 4 safkan. Birincilik için fotoyu birlikte geçiyorlar. 2 numaralı Cihan'ım mı? 7 numaralı Galipan mı? 8 numaralı Gece Rüzgarı mı yoksa 4 numaralı Kalimdor mu kazandı? Buna ancak varış hakemleri karar verebilir.